Merhaba arkadaşlar. Bakın ben simit aldım ve bilin nereye? Kahvaltıya gidiyorum. Tahmin edin. Ablamın evine gidiyorum kahvaltıya. Şimdi ona sürpriz diyeceğim. Şu asansör de o kadar ilginç bir yerde ki ablamların. Yani bir kat yukarıya çıkıyoruz. Öyle asansöre biniyoruz. Ay yaşlandım artık. Asansöre de yürüyecek dermanım kalmadı. Gördüğünüz gibi Gülay ablasına sürpriz için hazırlık yapıyor. Ve karanlık. Şimdi ses etmeyin. Bakalım. Ses etmiyoruz. Ho ho.
Adamları. Buyurun.
Kadar. İşte ablama sürpriz yaptık.
Hoş geldin.
Hoşça kalın.